Merhabalar, coğrafya dersine hoş geldiniz. Bugün coğrafya dersinde 21. Föy'ün bölge kavramı ve türleri föyünün son etabını işleyeceğiz. Ulaşımda değineceğiz. Ulaşımla ilgili olarak özellikle deniz yolu üzerinde dersimizi anlatmaya çalışacağız. Yani dersimizin hedefi ulaşım ve ulaşımın içinde deniz yolu ulaşımı ağırlıklı olarak geçecek. TYT konularından son anlatacağımız konu bu olacak sizlerle. Bunu paylaşacağız. Ondan sonraki dönemde AYT konularına devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki AYT konularının bir kısmını, hatta bir kısmından fazlasını, daha doğrusu ÖSYM'nin daha çok sorduğu konuların çoğunu yüz yüze eğitimde görmüştük. Kalan kısmını da size söylediğim gibi 30 Nisan'a kadar olan süreçte anlatmaya çalışacağız. Bugün ulaşım konusuyla başlayıp devam edeceğiz. Umarım iyisinizdir. Umarım 30 Nisan'a kadar daha sağlıklı bir şekilde hayatınızı sürdürüp 30 Nisan'da tekrar dersimizi yüz yüze anlatmaya başlamış oluruz. O zaman çok uzatmadan ulaşım konusuna bir giriş yapalım sizlerle birlikte. Evet, hemen karşımıza bir tanım çıkıyor. Ulaşımın tanımı biliyorsunuz. Genellikle tanımlarla başlıyoruz. Ulaşım insanların, mal ve hizmetlerin bir ulaşım aracıyla başka bir yerden başka bir alana doğru hareket etme sürecinden ibarettir. Yani sizden tutunuz da sizin ürettiğiniz mal ve hizmetlerin hepsinin bir ulaşım aracıyla başka bir alana doğru hareket etmesine biz ulaşım adını veriyoruz. Ulaşım sadece insan, mal ve hizmetlerden oluşmuyor. Hemen altta güzel bir bilgi daha vermiş. Ulaşım aynı zamanda bilgi, para ve hizmet haberleşme alanında da gerçekleşebiliyor. Dijital paralar var biliyorsunuz. Bu paraların bankalardan bankaya havale yolları bir ulaşım olarak aklınıza kalabilir. Bu da bir farklı ulaşım biçimi olarak aklınızda yer edilebilir. Fakat biz ulaşımı gördüğümüzde genellikle buna değinmeyeceğiz. Daha somut ulaşım türlerine gideceğiz. 4 tane ana ulaşım türümüz var. Bunlar deniz yolu, demir yolu, hava yolu ve en son olarak da karayolu şeklinde oluşan 4 tane ana yolumuz var. Bu yollardan hangisinin daha çok kullanıldığı, hangisinin daha az masraflı olduğunu, insanların hangisine daha çok yönelim gösterdiği ile ilgili birkaç bilgi vereceğiz. Ama öncelikle anlatmamız gereken olay deniz yolu ulaşımı olacak. Evet, deniz yolu ulaşımı ile ilgili hemen tanımımızın bir altında bilgilendirmeler var. Evet, deniz yolu ulaşımı dünyada genellikle yapılmaktadır. 4'te 3'ü bu şekilde yapılmaktadır. Bu 4'te 3'ü ile ilgili bilgi verilmiş fakat neden 4'te 3'ü bu şekilde yapılmaktadır? Deniz yoluyla yapılmaktadır bu ticaretin. Bundan bahsetmemiz gerekiyor. Altta bilgilendirmeler yapmış. En önemli olan durum, ticarette en önemli olan nokta az para harcanması, daha fazla kar elde edilebilmesidir. Bu amaçtan dolayı deniz yolunu insanların tercih etmelerindeki en önemli husus deniz yolunun ucuz olmasıdır. Diğer ulaşım yollarına nazaran deniz yolu ulaşımı daha ucuz.
Dur. Başka ne gibi özellikleri var diye sorarsanız deniz yolunun tercih edilmesinin daha büyük yük taşıyabiliriz. Transatlantik dediğimiz, Atlantik dediğimiz gemilere binlerce yük eşyası yüklenebilir ve seyahat ettirebilir, ulaşım gerçekleştirebilir. Yol yapım bakım masrafları yok. Deniz üzerinde, su kanalları üzerinde, su kütlesi üzerinde hareket ettikleri için herhangi bir yol yapım masrafı olmuyor. Gemi ticaretiyle yapılan, yani deniz yoluyla yapılan ticaretlerde, ulaşımlarda. Güzergahların değişiminin kolay olması, rahatlıkla dünyanın 4'te 3'ü su kütleleriyle kaplı olduğu için çok farklı bir şekilde kanallar ve boğazlar olduğu için çok rahat bir şekilde güzergahınızı değiştirip farklı alanlara farklı yollardan gidebilirsiniz. Bu dört önemli başlık deniz yolu ticarette deniz yolunun neden önemli olduğuna yönelik Evet, sizinle beraber ulaşımın ne olduğundan bahsettik. Ondan sonraki dönemde deniz yolu ulaşımından bahsettik. Deniz yolu ulaşımının neden önemli olduğundan bahsettik. 4 tane ana temellendirme yaptık deniz yolu ulaşımının neden önemli olduğuna dair. Aşağıda hemen ondan sonraki paragrafta deniz yolunun tarihine yönelik bir bilgilendirme var. Bunu yine bilmekte yarar olduğu için altını çiziyorum. Deniz yolu faaliyetleri ilk olarak Fenikeliler tarafından başlanmıştır. Zaten Fenikeliler ticaretiyle meşhur bir medeniyetimiz olarak geçmekte. İlk önce yelkenli gemilerle, motorlu gemilerle geçiş çok çok sonraki dönemde yer alıyor. İlk çağlardaki faaliyetlerde Fenikeliler genellikle yelkenli gemilerle deniz yolunu kullanmaya başlamış. Sonra Yunanlar, Romalılar devam ettirmiş ama asıl çıtayı yükselten Venedikler, Portekizler ve İspanyollar olmuş. Özellikle Venedikler, Portekizler ve İspanyollar coğrafi keşifler döneminde deniz yolunu inanılmaz derecede fazla kullanmış ve deniz yolunun karşılığında da büyük bir zenginleşme gösterip Avrupa'nın gelişmesine katkı sağlamıştır. Hemen onun altında bilmemiz gereken bir nokta var. Hemen onun da altını çiziyorum. Dünya deniz yolu trafiğinde önemli olan güzergahlar var. Bu güzergahlar harita üzerinde bilmeniz sizin için daha iyi ama isim olarak da bilmenizde yarar var diyeceğiz. Dünyada deniz yolunun en çok kullanıldığı güzergahlar neler? Bir numara olarak kitabımız Kuzey Atlantik yolunu almış. Hemen altında da tanımı var. Ne demek Kuzey Atlantik yolu? Evet, Kuzey Atlantik yolu şu demek. Kitabınızda yazmış, Batı Avrupa limanları ile Kuzey Amerika limanları arasındaki olan bölüm. Peki Batı Avrupa limanları neler? Dünyanın Batı Avrupa kısmı Atlas Okyanusu'nun hemen kıyısında yer alan ülkeler, Portekizler, İspanyollar, yukarı doğru çıktığınız zaman bu Hollandalıların olduğu döneme kadar devam eden kısım. İngiltere de burada yer alıyor. Burası zaten Avrupa'nın gelişmiş kısmı, Avrupa'nın ilk sanayileşmiş kısmı. Buradan limanlardan büyük bir şekilde ürünler yerleştiriliyor ve bu ürünler Kuzey Amerika dediğimiz başka büyük bir Alana, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin New York gibi büyük şehirlerinin bulunduğu batı kısmına, daha doğrusu doğu kısmına doğru gemiler hareket ediyor ve bu güzergah sürekli olarak kullanılan güzergahlardan biri. Bir daha söylüyorum, Kuzey Atlantik yolu deyince aklınıza Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinin limanlarından, biz oraya Batı Avrupa ülkeleri diyoruz, aklınıza gelecek büyük gelişmiş Avrupa ülkeleri var. Bu limanlardan Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusuna doğru olan bölüme büyük bir şekilde her gün yüzlerce ticari gemi hareket etmekte. Biz bu ara Kuzey Atlantik yolu diyoruz. Bu yol biraz sıkıntılı bir yol. Neden sıkıntılı bir yol? Çünkü bu yolda soğuk ve sıcak akıntılar karşılaşıyor. Soğuk ve sıcak akıntıların karşılaşması sebebiyle bu yolda sıcak ve soğuğun karşılaşmasına bağlı olarak sislenmeler meydana geliyor ve bu yüzden bu yol son derece kazalara ya da gemilerin zarar görmesine açık bir yol haline geliyor. Ama bunun dışında bu yol bu riske rağmen dünyanın önemli bir ticaret deniz yolu halindedir. Evet, Kuzey Atlantik yolunu bir de harita olarak harita üzerinden göstermemiz gerekiyor size. X olarak işaretlediğim yer Batı Avrupa kıyıları. Oradan Batı Avrupa limanlarından Amerika'nın batısına, New York'un bulunduğu, sizin en rahat bilebileceğiniz şehir olan New York'un bulunduğu alana doğru, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusuna doğru hareket etmeleri deniz yolu trafiğini burada inanılmaz derecede arttırıyor. İki tarafta hem Amerika'nın doğusu, Amerika Birleşik Devletleri hem de Batı Avrupa limanları son derece gelişmiş alanlar ve dünyanın üretim merkezleri, ürettikleri ürünleri birbirlerine Kuzey Atlantik yolu vasıtasıyla taşıdıkları için bu yol önemli. Evet, diğer önemli yolumuz ise yine Avrupa'dan, Avrupa merkezli bir yol. Bu yolumuzun adı Avrupa Akdeniz Hint Okyanusu yolu. Yine Avrupa'nın batı limanlarından, yani Avrupa'nın gelişmiş olan bölgesinden yola çıkan gemiler Akdeniz'e ulaşacak. Akdeniz'den yazıyor çok güzel Süveyş Kanalı, Kızıldeniz aracılığıyla Hint Okyanusu'na açılacak ve oradan Asya kıyılarına dek uzanacak. Aynı şekilde Hint Okyanusu'na ulaştıktan sonra bu gemiler Doğu Afrika'ya ya da işte Güney Asya'ya, hatta dünyanın ta diğer bir ucu olan Yeni Zelanda'ya kadar gidebilecek bir güzergah. Bu güzergah da çok uzun ama çok fazla bir alanı kapsadığı için Avrupa limanlarından yola çıkan ticaret gemileri bu deniz yolunu kullanarak tüm dünyaya rahatlıkla bir ulaşım gerçekleştirebiliyor. İkinci deniz yolu trafiğinin de merkezi yine Avrupa'dan başlayacak. Çünkü Avrupa'nın batısı sanayileşmiş olarak dünyanın en gelişmiş bölgelerinden biri.
Evet, onu da haritada gösterilmesini yaptık. Daha önce de söylemiştik. X bölgesi Avrupa'nın batı kıyıları. Buradan yola çıkan gemilerimiz geliyor. Süveyş Kanalı, Babülmendep Boğazı ve buradan Hint Okyanusu'na açılabiliyor. Bazıları Afrika'nın doğusu bölümüne de yerleşebilir. Buradan Yeni Zelanda'nın bulunduğu alana dahi gidebilir. Bu güzergahta ikinci olarak Avrupa dünyanın en çok deniz yolunun kullanıldığı güzergah olarak karşımıza çıkacak. Evet, diğer bir dünya deniz yolu trafiğinin yoğun olduğu alanlardan biri ya da önem arz eden yollardan biri de Ümitburnu yolu. Ümitburnu yolu aslında Fırtınalar Burnu olarak geçer. Coğrafi keşifler döneminde Portekiz denizci Bartolomé Dias bu alanı, Güney Afrika'nın en ucunu, Güney Afrika'nın burnu dediğimiz alanı geçmeyi başarmış. Burası çok fırtınaların yoğun olduğu bir alan. Fakat gemicilerin keşiflerini yaparken korku yaşamalarını önlemek ve teşvik etmek için buraya Ümitburnu adını verilmiş. Diğer adı Fırtınalar Burnu ve çok sert fırtınaların olduğu bir yol. Bu yol eskiden kullanılıyordu, şu an ise kullanılmıyor. Eskiden Batı Avrupa limanlarından, yani bizim merkez olarak kabul ettiğimiz dünyanın gelişmiş ülkelerinin bulunduğu alanlardaki alandan Afrika'nın güneyine, oradan Hint Okyanusu'na açılan bir yoldu. Fakat daha sonra bu yol önemini kaybetti. Çünkü önemini kaybetmesinde en önemli noktalardan biri Süveyş Kanalı dediğimiz kanal açıldı ve bu kanalın açılmasıyla beraber artık gemiciler, Batı Avrupa limanından çıkan gemiciler uzunca bir yol kat edip Ümitburnu'na, oradan Hint Okyanusu'na açılmak yerine Akdeniz'e gelip Akdeniz'den Kızıldeniz, Süveyş Kanalı, daha Süveyş Kanalı Kızıldeniz aracılığıyla Hint Okyanusu'na doğru açılma şansını yakaladılar. Bu nedenle bu denizimiz çok önemini, daha doğrusu deniz yolumuz çok önemini şu an itibariyle kaybetmiş durumdadır. Evet, harita üzerinde yine onu da gösterdi. X noktasından yola çıkıyoruz. Batı Avrupa limanlarından tüm Afrika'yı, Afrika'nın batısını dolaşıp Ümit Burnu'ndan geçip Hint Okyanusu'na W yazdığım yere ulaşmak için kullanılan bir güzergahtı. Ama dediğim gibi Süveyş Kanalı açıldıktan itibaren bu boğaz, bu deniz yolumuzun trafiği artık önemini kaybetti. Çünkü deniz yolu ticaretinde ne kadar kar elde edebilirsek o kadar önemli olduğu için insanlar, daha doğrusu gemiciler, ticaret gemileri genellikle kısa mesafeleri tercih ettiler ve Ümitburnu şu an için önemini kaybetmiş deniz yollarından bir tanesi olmuştur. Evet, diğer bir deniz yolu trafiğinin yoğun olduğu alanlardan biri de Panama Kanalı yolu. Panama Kanalı yolu da önemli. Yine merkezimiz Kuzey Avrupa olacak. Kuzey Avrupa'dan Amerika'nın batısına, oradansa Doğu Amerika'ya doğru ticaret gemilerinin gitmesi için yapılan bir yol haline almış Panama Kanalı yolu.
Panama Kanalı yolunu dünya ticaretinin önemli merkezlerinden biri halini alacak. Onu da hemen, daha doğrusu aldı, onu da hemen gösteriyorum harita üzerinde. Evet, hemen gösteriyoruz yine X noktasından Atlas Okyanusu'nu açıp Panama dediğimiz alan Kuzey ve Güney Amerika arasındaki bölümde yapılan kanal sonucu Amerika'nın doğusuna, yani U noktasına hareket ediyor gemiler. Bu gemilerde son derece dünya trafiğinin yoğun olduğu bu su kanalını kullanılıyor. Zaten Amerika'nın hem doğusu hem batısı son derece sanayileşmiş üretim alanları ve bu üretim alanlarının dünyaya yayılması için bu kanalların, bu deniz yollarının kullanılması gerekiyor. Yine merkezimiz X noktası dediğimiz yer, yani Batı Avrupa kıyıları, oradan Amerika'nın batısına doğru ya da doğusuna doğru, daha çok doğusuna Panama Kanalı aracılığıyla kullanılan bu yola ismini veriyor. Panama Kanalı yolu önemli deniz yolu alanlarından bir tanesi. Evet, son olarak önemli deniz yollarından en sonuncusundan bahsedeceğim. Pasifik aşırı yollar. Pasifik Okyanusu dünyanın en büyük okyanusu olarak adlandırılan okyanusumuz. Bu okyanus dünyanın büyük bir bölümünü kapsıyor. Bu okyanus boyunca da küçük adalar var. Yine gemiler bu yolu kullanarak her iki kıtaya da gidebiliyor. Yani Amerika kıtası ile Asya kıtasını dünyanın bir ucundan diğer ucuna doğru kullandığı uzunca bir yol. Hemen onu haritamızda gösterelim. Evet, baktığımız zaman V noktasından dünyanın yuvarlak olduğunu düşündüğümüz zaman geri dönüş alanı neresi oluyor? Diğer taraf. Bu alan boyunca hareket eden gemiler Pasifik Okyanusu yolunu, Pasifik aşırı yolunu gerçekleştirmiş oluyor. Amerika'nın doğu kıyılarından yola çıkacak, tüm Pasifik'i dolaşacak, dünyanın öbür tarafından Asya kıtasına doğru gelecek ya da Avustralya ya da Yeni Zelanda'ya doğru hareket eden yol. Bu da dünya trafiğinin diğer bir yolu ama uzunluğu sebebiyle çok tercih edilen bir yol olmaktan çıkacak diyeceğiz. Evet, bu alana kadar olan bölümde ulaşımdan bahsettik. Ulaşım için önemli olan ulaşım çeşitlerinden olan denizyolu ulaşımından bahsettim. Önemli denizyolu güzergahlarını harita üzerinde yaptık. Siz de mümkün olduğunca bunu bir harita üzerinde çalışmaya çalışın. Size ders boyunca haritalar vermiştim. Bu haritaları kendiniz işaretlemelerini yapın. Bu yolları belirleyin. Yollarda bulunan ülkeleri, deniz yollarını kullanan ülkeleri, hangi kıyılara gittiğini net bir şekilde bakın. Bir sonraki videomuzda ise boğazlar ve kanallardan bahsedeceğiz. Bunların neler olduğunu göreceğiz, nasıl oluştuklarını göreceğiz. Onlardan bahsedeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.